Köprülü Köyü eski ismiyle Fosa, tarihi bin yedi yüzlü yıllara kadar dayanan bir geçmişi olan bir bölge diyelim. Köyde muhtarlığın yanında muhtarlığa destek olma amacıyla bir de bir tüzel kişilik oluşturmak istedik. Fosalılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği adı altında bir dernek kurduk. Dernek olarak en büyük arzularımızdan bir tanesi de şu: köyümüzde atıl durumda bulunan bir okulumuz var. E, burayı biz aslında diğer köylere de örnek olabilecek düzeyde bir e, köy kültür merkezi adı altında bir sosyal alan olarak düşünüyoruz ama Köprülü Köyü eski ismiyle Fosa, tarihi bin yedi yüzlü yıllara kadar dayanan bir geçmişi olan bir bölge diyelim. İşte bugün itibariyle yaklaşık yedi yüz elli kişinin yaşadığı bir köy. İşte yaklaşık dört yüz elli civarında da seçmeni olan bir köy. Şehre uzaklığı on altı kilometre. Köyde muhtarlığın yanında muhtarlığa destek olma amacıyla bir de bir tüzel kişilik oluşturmak istedik. Bunu da İşte bir köy derneği adı altında bütünleştirmek istedik. Bu vesileyle de iki bin on iki yılı Fosalılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği adı altında bir dernek kurduk. Derneği kurarken dedik ki köyümüzün her akrabasından, her mahallesinden, her yaş grubundan insanların olduğu bir mutabakat şeyiyle beraber bir dernek tüzüğü, tüzüğü hazırlayalım. altmış beş kurucu üyeyle bizzat ıslak imzasıyla beraber bir derneği kurduk. Köyle irtibatı olanların, hani köyümüzün eniştesi olup bir şekilde köyle, Fosa'yla, Köprülü köyle bağ olan insanların telefonlarını toplamaya başladık. Şu anda yaklaşık bin beş yüze yakın bir telefon şeyiyle beraber insanları bilgilendiriyoruz. İşte köyümüzdeki cenazelerinden, düğününden, nişanından, işte hastasından veya köyde bir yardımlaşmaya, bir imeceye ihtiyaç duyulduğu zaman işte iki bin on yedi on sekiz yıllarında köyümüzde bir afet yaşandı. Yaklaşık köyümüzün üçte birin bir kısmında bir heyelan söz konusuydu. Tabii bu heyelanda insanları bilgilendirmek, bilinçlendirmek amacıyla da derneğimiz bir görev üstlendi. Yani kamu kurumlarıyla irtibatlı olarak. Onun haricinde derneğimiz köyde bir imece usulüyle bir uygulama başlattı. Köydeki bütün müstahsillerden daha önce yüzde iki oranında toplanan bir çay şeyi vardı her müstahsilden. Bu çay yükleme bedeli olarak toplanıyordu. Derneğimiz bunu üstlendi. Da bunu yüzde iki değil de yüzde bir oranında toplayarak hem bu yükleme işini de kısmen kendi yapmaya başladı dernek aracılığıyla. Hem de bu toplanan parayla kalan kısmıyla da derneğin bir geliri oluşmaya başladı. E, oluşan bu gelirle de köydeki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize, yaklaşık yirmi tane öğrenciye de burs veriyoruz. Yine köyümüzde okuyan, başarılı olan öğrencilere bursun yanında hediyeler şey yapmaktayız. Aslında dernek olarak en büyük arzularımızdan bir tanesi de şu: köyümüzde atıl durumda bulunan bir okulumuz var. Yaklaşık üç yüz metrekarelik bir alanda, etrafında da yaklaşık dört yüz metrekare civarında bir alan olan bir mekan. E, burayı biz aslında diğer köylere de örnek olabilecek düzeyde bir e, köy kültür merkezi adı altında bir sosyal alan olarak düşünüyoruz ama tabii bunu bu dernek bütçesiyle, köyün imkanlarıyla yapmamız mümkün değil. Buradan ben başta sayın valilerimize, il özel idaresine, il genel meclisine de bir Öneride bulunuyorum. Dolayısıyla burayı bir köy kültür merkezi adı altında insanların sosyal faaliyetler yapabileceği, ne bileyim içerisinde kültür, sanat etkinliklerinin olabileceği, köydeki el sanatlarının yapılabileceği bir mekana dönüştürmek.